Para Analiz'den herkese merhabalar. Doktor Cüneyt Akman'la ekonomi ve siyaseti konuşmaya devam ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam öncelikle dünkü olan bir gelişmeden bahsetmek istiyorum. Merkez Bankası faiz kararını açıkladı ve faizi sabit tuttu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi onunla ilgili ben bir e, sosyal medya paylaşımı yapmıştım şeyden önce, yani bu e, karar açıklanmadan önce. E, o zamanki tahminim şöyleydi. E, politika faizini yüzde kırk altıda sabit tutar. E, ama ben olsam e, koridorda biraz oynama yaparım. Koridoru belki biraz daraltırım. E, faiz koridorunu, yani Merkez Bankası'nın borç verme ve borç alma e, şeyi arasındaki e, faizleri arasındaki e, açıklığa faiz koridoru diyoruz biliyorsun. E, orada bir oynama yapmak mümkün olabilirdi. E, bir, onu yapmadı, onu yapmayı tercih etmedi. E, ama dediğim gibi faizi sabit bıraktı ki bu e, zaten piyasanın çoğu kişisinin beklediği bir şeydi. E, ben makro ihtiyati e, tedbirlerle ama belli bir gevşemenin gerektiğini e, düşünüyorum. E, makro ihtiyati tedbirlere de e, sıklıkla zaten öyle bir atıf yapardı para politikası karar metninde gene var. E, ben hani birkaç güne kadar orada bir e, savaşın getirdiği olumsuz etkilere karşı e, bazı e, müdahalelerin olacağını, yani meselenin sadece e, faizden ibaret kalmayacağını, e, burada makro ihtiyati tedbirlerle biraz piyasanın belki gevşetileceğini e, düşünüyorum. E, birinci kısım bu. E, ikincisi ise e, çok net anlaşılıyor ki Temmuz'da e, şey yapacak, yani faiz düşürülecek Merkez Bankası tarafından. E, bu da piyasanın çok beklediği bir şey. Nitekim onu da e, yazmıştım. E, şimdilik bu doğrultuda e, cereyan etti. Ha bunun tabii e, etkileri ne olur? Bu savaşla da çok alakalı bir şey. Savaşın ne kadar süreceğiyle de alakalı. Türkiye'nin kendi içindeki bazı sıkışmalarla da ilgili. Şimdi Türkiye eğer faizi, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yıl sonuna kadar da bu faizi indirmeye devam edecek. O da e, belli. Temmuz'dan başlayacak.
E, tam bu noktada yirmi dört Temmuz'daki e, toplantıyla ilgili olarak J P Morgan'da bir e, analizi var. O da sizin gibi indirileceği yönünde beklenti içerisinde oradaki ekonomistlerde.
E, bu artık yani herkesin bildiği sır diyelim yani. <laughs> Onun için e, çünkü Türkiye sanayisi e, ve Türkiye iş alemi genel olarak bu faizlerde ayakta durma sorunu e, yaşıyor idi. En azından bir kısmı. E, Ve tabii e, dünya açısından da sıkıntılı bir zaman. Yani dünyada da e, düşünün e, ticaret savaşları var. Yetmedi, bir de gerçek savaş çıktı yanı başımızda. E, İsrail ve e, İran arasında. Ve Türkiye bu savaşın içine girmese de e, tuhaf bir şekilde kendini savaşın bir aktörü olarak e, gören bir kitle ortaya çıktı. Maalesef biraz devletin içinden de böyle şeyler geliyor. Yani işte İsrail'le neredeyse biz savaşıyormuşuz gibi bir hava ortaya çıkıyor. E, bir kısmı aynı şeyi İran'a e, yöneltiyor. İşte İran, e, burada şey var. İşte Güney Azerbaycan işte bu şekilde bağımsızlığına kavuşur. İşte keşke İran'daki işte bu rejim. İşin enteresan tarafı bunu bir de e, Türkiye'deki Sünni İslamistler yapıyorlar. Böyle büyük bir e, Şii düşmanlığı birdenbire ortaya çıktı. Velhasıl Türkiye içinde olmadığı bir savaşın içindeymiş pozisyonuna sokuluyor. Bu iyi bir, akıllıca bir tutum değil. Türkiye daha önce mesela Ukrayna-Rusya meselesinde çok aklı başında e, davrandı ve bir uzlaştırmacı, bir e, e, arabulucu pozisyonuna kendisini soktu. E, bu durumda da aynı şeyi yapması beklenir ve e, iyi olur idi. Ama şimdilik burada bunu tam başarılı yapamıyoruz. Gözüken o. E, eğer Türkiye kendisini bu işin içine fazlaca sokarsa, e, çünkü o savaş e, bambaşka bir savaşın aslında prelüdü, ön sözü, peşrevi. Yani daha henüz o olay açılmış değil. Onu konuşuruz biraz sonra. E, bu meseleye baktığımız zaman Türkiye dövizde biraz sıkıntıya girmeye başlar. Yani e, şimdi turizm pek beklediğimiz gibi gitmiyor deniliyor ama turizm kendisine önümüzdeki aylarda bir parça toparlayacaktır. E, buna rağmen Türkiye turizminde bazı sorunlar var. E, turizmden niye bahsediyorum? Çünkü yaz ayları Türkiye'nin geleneksel olarak döviz sıkıntısının bu nedenle az olduğu aylardır. Ama şimdi Temmuz ayında faiz indirildi. Eylül'e kadar bir para politikası kurulu yok. E, Eylül'den itibaren Eylül, Ekim, Kasım faizler indirilmeye devam edecek. O arada tekrar yurt dışında bir sıkıntı başladığı zaman yurt içinde de e, mecburen indiriyorsunuz. Çünkü Türkiye sanayisi dayanamıyor bu hadiseye. Yurt içi ve yurt içi e, e, şeylerin e, e, ne derler adına e, streslerin çok birikmiş olmasından kaynaklanan biraz da şanssız bir zaman. Yani Trump'ın e, ticaret savaşlarını başlatması yeniden, e, kalkıp bir de Orta Doğu Savaşı burnumuzun dibinde. E, bir de kendi içimizde kaynaklanan bir e, şey var, e, zayıf bir e, e, ekonomik durum e, stresli, evvelce yapılmış yanlışların şimdiki şeyleri çıkıyor. E, ve şimdi ona yeni yanlışlar ilave ediliyor. Ekonomik e, programdan bahsediyorum. Bunlar hepsi yan yana geldiği zaman e, bir başka Türkiye'nin en büyük stresi e, faizle insanların e, finansman giderlerini azaltmaya çalışırken bunun döviz ayağında sorun yaratmasıdır. Döviz ayağında bir sorun yaratabilir e, yıl sonuna doğru. Şimdi bu çok hassas bir denge. Yani insanların finansman, çünkü bakın ticari finansman kadar daha büyük bir sorun e, vatandaşların ihtiyaç kredilerinin patlamış olması. Gitgide kredi kartlarını ödeyemez hale gelişleri vatandaşın kendisinin ciddi bir sorun. Bunların hepsinin faiz düşüşüyle bir parça normalleştirilmesi lazım. Belki muhtemelen vergi barışı ve benzeri şeyler gelecektir. Ama bütün bunları yaparken de e, yani aşırıya gitmeden e, davranmak lazım. E, Nebati dönemi veya bir zamanlar Berat Albayrak dönemindeki gibi yapılmaması lazım. Aksi takdirde bu sefer ciddi kur şoku yeriz. Yani burada artık hani şeylerin, yabancıların fine tuning dedikleri ince ayar mantığıyla hareket edilmesi lazım. Maksat e, bunu böyle yapmak. Yoksa e, bakın döviz kuru yani e, kırka dayandı dolar. E, ki e, döviz kuru özel olarak Merkez Bankası tarafından e, frene basılarak tutuluyor. E, bunu da uzun süre frene basarak tutamazsınız. Bu sefer e, canım bir şey yok, ihracat rekorları kırıyoruz falan deniliyor ama onların alt kırılımlarına baktığınız zaman durum sıkıntılı. E, mesela tekstil, e, yani şimdi otomobil firmalarında bu çok büyük bir sorun olmayabilir otomobil ihracatında. Çünkü zaten işte e, uluslararası bir e, şeyin, e, markanın e, Türkiye'deki ayağı ihraç ediyor ve da pardon yani e, burada üretim yapıyor ve o üretimi zaten ana firmaya ihraç etmek üzere yapıyor. Anlaşmalar falan belli ama tekstil öyle değil. Tekstil rekabetçi. Bakın tekstilde çok ciddi problem var. Buna benzer başka e, problemler var. Yani başka sektörler var. E, o işler öyle e, düşük kurla olmaz. E, bir müddet sonra kur bu sefer kontrol edemeyeceğiniz şekilde e, yükselir.
Peki nasıl bir çözüm öneriyorsunuz bu noktada?
İşte bu mesele, bu noktada e, kaçınılması gereken birinci şey tavşadan tav, e, şapkadan tavşan çıkarma e, mantığı ya da mucize formüller bulma mantığı ya da aşı, yani ifrattan tefrite savunma. Eskilerin öyle bir şeyi vardı. Yani bir aşırılıktan başka bir aşırılığa e, savrulma. Bunların bunlardan kaçınılması lazım. Yani şu anda hakikaten rasyonel olmak gerekiyor. Mehmet Şimşek'in rasyonel programı gibi değil. Gerçekten akıllı bir program.
Ve onda da belirli bir plan dahilinde gidilmesi lazım ve e, doğru dürüst bir ekonomik program yapılması lazım. Halihazırda Mehmet Şimşek'in bir programı yok. Onu geçtik ama bu dövizle e, faiz ikilemini de hani son derece ince ayarlı çalışılması lazım. Faizi aşağı bastıralım, sanayi kurtulsun. Veya işte ne bileyim e, dövizi serbest bırakalım, e, şey olsun, e, ihracat patlaması yapalım. Bunların hiçbirisi olmaz. Bu, bu yapı içinde de zaten artık onun sonuna geldik. Dövizi yukarıya çıkartsanız da e, bir müddet ihracatınız artsa da yarın ihracatınız bu sefer yüksek ithal maliyetlerinden dolayı, çünkü Türk sanayinin ithal girdisi çok fazla. E, bu e, çok şiddetli bir şekilde hem enflasyon kanalından hem ithalat kanalından e, sanayiyi vuruyor. Yani artık böyle şey çözümler yok. Türkiye o, o çözümleri e, çok hoyratça kullanarak harcadı. İşte şöyle net bir hareket yapayım, radikal bir hareket yapayım, ondan sonuna kadar faydalanayım. Faizleri bir düşüreyim yahut işte bir hızlı çıkarayım yahut kuru bir baskılayayım. Bunların hepsi denendi ve çok kötü sonuçlar. Şimdi artık son derece akıllı. Hani bir zamanlar bir şey vardı, dizi vardı. Kartallar yüksek uçar diye. Rahmetli Sadri Alışık orada önemli bir tipleme yapardı. Çok güzel. O ikide bir şey derdi. Usuletle ve suhuletle <laughs> diye bir lafı vardı. Yani meseleleri şimdi usuletle ve suhuletle ele alınmalı. Yani e, irrasyonel politika veya işte şimdiki güya rasyonel politikanın işte onu öyle yapalım, böyle yapalım dönemi bitti. Bitti. Onu şimdi her şeyi hesaplayarak derli toplu yapılması lazım. İktisatçılık da budur zaten, e, mühendislik de budur. E, böyle beklenmesi lazım. Yani bu şöyle de değil, işte ben e, dövizi tutayım, efendime söyleyeyim, e, böylece yabancılara bir cins kur garantisi vereyim, faizi de yükselteyim, oh Türkiye'ye şey aksın, e, ne derler adına, sıcak para aksın. O akan sıcak paranın bir saatte on dokuz Mart'tan sonra nasıl gittiğini gördük. Ee, önemsizdir demiyorum, sıcak para daima önemlidir. Ama yani bunun ne tür özelliklere sahip olduğunu ve artık yani bu saatten sonra Türkiye'ye hele yurt dışındaki şartları da göz önüne alacak olursak şakır şakır e, paranın akmayacağını görmek lazım. O zaman elimizdeki kısıtlı şeyleri çok iyi harcayacağız. E, çok disiplinli davranacağız. E, ve bence e, Sayın Mehmet Şimşek'in e, artık hani milletin e, hapşırmasından vergi alacak pozisyonundan da biraz vazgeçmesi lazım. E, insanlar e, Devletten daha iyi e, kullanırlar ellerindeki kaynakları. Hele Türkiye Cumhuriyeti e, hükümetinin geçmiş bütçe performanslarına bakacak olursak çok daha iyi kullandıklarını söyleyebilirim. O yüzden öncelikle yani iş alemi içinde olsun, e, vatandaş içinde olsun biraz hani e, devletin bu insanların cebinden para ellerini çekmesi e, ve o insanların daha iyi yatırımları doğru dürüst yapacak ortam yaratması gerekiyor. E, en önemlisi de bir kere şeyi, yani siyasi risk yaratmaması. otuz Haziran'da ne olacak? C H P'ye kayyum mu atanacak? Şeyi mi, kong, e, kurultayı iptal mi edecek? Al sana problem. Yani yurt dışında e, zaten yeterince problem var. E, sıcak savaş var, soğuk savaş var, her bir şey var. E, bir de bu. Yani bunu, bunu artık yapmamak lazım.
Hocam tam da bu noktada İsrail-İran Savaşı'ndan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Savaşı da bir haftayı geride bıraktık. Bu savaşın sürmesi dünya ekonomisine ne gibi etkileri olur?
Evet. Şimdi bu savaş, birincisi çok planlanmış bir savaş. Bakın, e, İbrahim Anlaşmalarıyla teker teker İsrail'in bütün önündeki Arap engelleri kaldırıldı. Şimdi eskiden Arap dünyası İsrail'le savaşıyor gibi. Şimdi lafta öyle söylüyorlar ama hepsinin İsrail'le yaptığı işbirliği anlaşmaları var. Aynı zamanda füzeler havada uçuşuyor. Ee, İsrail'den önce Ürdün füzelerin düşmesi için yardım ediyor. İran füzeleri için söylüyorum. Irak üzerinde Amerikan üslerinden müdahale ediliyor. Irak seyrediyor. Suriye'de aynı şey yapılıyor. Yeni rejim Esad'dan farklı olarak İsrail'e e, güya düşman ama fiilen yardımcısı. E, şimdi bunların hepsi yan yana geldiğinde Mısır e, en son e, Gazze'yi protesto edenleri neredeyse linç ediyordu yani. E, buna benzer bir sürü şey var. E, Arap dünyasının pozisyonu böyle tam bir ikiyüzlülük içinde. E, dolayısıyla hani Türkiye'nin de neden e, hani Araplar bu durumdayken Araplardan daha fazla e, bu işin içine kendini soktu. Ayrıca bir tartışma konusu. Bizim konumuz bu değil ama e, bu şu bakımdan da önemli. Yani Türkiye'ye akan gelen şeyler, Türkiye birdenbire kendini savaşın neredeyse e, sıcak aktif bir tarafı gibi e, yurt dışına ne kadar lanse ederse Türkiye'ye gelen fonlar falan da o kadar riskli hale gelir. Hiç buna gerek yok bence şimdi. Birinci durum bu. İkinci durum ise şu. E, bu savaş aslında işte İbrahim Anlaşmalarıyla bunun ilk şeyi atıldı. Arkasından Hamas'ın hangi hakla hizmet ederek başlattığı ve hala e, gerisinin belli olmadığı o yedi Ekim saldırısı. Tıpkı Bu e, Suud teröristlerin on bir Eylül'de Amerika'ya, İkiz Kulelere yaptığı saldırının e, Amerika'nın daha sonra Afganistan işgaline kadar her yerde büyük operasyonlara girişmesinin e, işaret fişeği, e, mazereti olarak kullanılması gibi ve büyük bir ihtimalle öyle kullanılsın diye yapılmış olması gibi.
Meşrulaştırması.
Bu da yedi Ekim'in niye öyle yapıldığı, Hamas'ın buna durup bu e, tuhaf saldırıyı niye yaptı? Çünkü ondan sonra büyük felaketler yaşandı. Demek ki sen o büyük felaketleri engelleyecek hiçbir planlama yapmadan böyle bir durduk kışkırtmanın içine girdin ve şimdi İsrail'in istediği oydu zaten. Ee, Amerika'nın da çok büyük bir operasyon başladı. Bakın Gazze ile falan sınırlı değil. Gazze, mesela bugünkü çözüm sürecinin doğrudan doğruya bunlarla da alakası var, Türkiye'de yeni başlamış çözüm sürecinin. Çok büyük bir operasyondur. Ve mesele sadece İran'la da ilgili değil. Şimdi e, İran'ın e, rejimi değiştirilmek isteniyor. Çok büyük bir ekonomik e, güç değişimi demektir bu. Ama asıl mesele e, Çin'le ilgili savaştır. Yani Çin e, biliyorsun bir e, kuşak yol projesi yapmıştı. Ve o işte Çin'den başlıyor Avrupa'ya kadar giden e, bir modern İpek yolu idi. Çin mallarının doğru dürüst e, Avrupa'ya akması için aslında yapılmış bir şey. E, ama aynı zamanda dünyadaki e, e, ticaret yollarını kim kontrol ederse odur e, dünyanın kaptanı. O bakımdan önemliydi. Şimdi İran rejim değiştirirse, Batı blokuna geçerse o zaman birçok şey değişecek. Yani mesela bu kuşak yol projesini yürütmek o kadar kolay olmayacak artık. Yani e, hakeza İran petrolünün yüzde seksen doksanını Çin'e satıyor. E, Batı blokuna geçerse aynı şekilde satılabilecek mi? Yarın bir gün Çin'e bir petrol ambargosu Batı blokundan getirilirse o e, ne şekilde e, karşılanabilecek? Şimdi İran üzerinden karşılanıyor bir kısmı. E, dolayısıyla Çin, Rusya ve İran bloku vardı. O şimdi parça parça edilmeye çalışıyor. Büyük bir saldırıdır bu. Dünya çapında bir planlamadır. E, Türkiye'de bu konuda bir yer verilmiştir. Yani e, gözüken o. E, bunun içinde Türkiye'nin son derece akıllı davranması lazım. Bir tarafın veya öbür tarafın piyonu şeklinde, mesela Menderes döneminde yapıldığı gibi veya işte e, bin dokuz yüz yetmiş bir darbesinden yetmiş iki, yetmiş bir yetmiş iki yıllarındaki o askeri yönetimin yaptığı gibi veya seksenden sonra hemen askeri darbe ve Özal döneminde yapıldığı gibi, yani Batı'nın piyonu gibi davranmaya kalkarsa dünya o dünya değil, çok kötü şeylerle karşılaşır Türkiye.
Bölünme vesaire konuşuluyor işte maalesef öyle şeyler. Ondan sonra hakeza e, işte ne bileyim Avrasyacıların falan söylediği gibi işte ne bileyim biz Rusya'nın yanında, Çin'in yanında olalım veya işte İran. E, hiç akıllı bir iş değil. Türkiye e, bu konuda yurtta sulh, cihanda sulhün savunucusunu e, olmak zorunda. E, klasik Atatürkçü çizgiye geriye dönmesi gerekir. Bu aktif bir e, politikadır. Bazılarının zannettiği gibi Atatürk'ün politikası aman biz kendi sınırlarımızın içine çekelim, sağa sola karışıp öyle değil. E, Orta Doğu işlerine Türkiye'nin en etkin şekilde karıştığı dönem Atatürk dönemidir. Balkanlar işine de en etkin şekilde karıştığı dönem Atatürk dönemidir. Bu çok aktif bir politikadır. Ama politikanın ana ekseni dünyayı o içine gireceği çılgın savaşın e, tan kurtarmaya çalışmak, kurtaramıyorsan da bölge ülkelerini veya en azından Türkiye'yi kurtarmaya çalışmak ki bu bunda başarılı olunmuştur yani. E, Türkiye'nin bugün de yapılması, yapması gereken şey bu. Bunu yaparsak Türkiye büyük bir ekonomik sıçrama yapar. Dünyanın delirdiği bir ortamda e, aklı selimin sahibi olarak ortaya çıkarsanız işte bütün e, Avrupa birbirini öldürürken İsviçre nasıl e, o savaşın dışında kaldı ve ondan sonra İsviçre İsviçre oldu yani. E, bugün herkesin örnek gösterdiği bir şeydir. Onun için Türkiye'de e, böyle olabilir. E, Orta Doğu'nun, Balkanların İsviçre'si gibi olabilir. Eskiden öyleydi. E, çok büyük bir ekonomik ilerleme şeyindeyiz.
Dönemindeyiz.
Döneminin eşiğindeyiz, akıllı davranılırsa onu söyleyeyim. Ben herkes gibi kötümser değilim. Muazzam bir ilerleme imkanı vardır Türkiye'nin. Fakat evet ama işte dediğim gibi e, mantıklı olmak, gereksiz aşırılıklara girmemek ve teknoloji e, meselesi.
Bu dönem iyi değerlendirilirse diyorsunuz.
Atatürk'ün bir sözünü daha söyleyeyim o zaman. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. O noktaya yeniden dönelim. Burada önemli atılımlar yaptı Türk sanayisi. Mesela çok iyi bir <clears throat> makine sanayimiz var artık eskisine göre. <clears throat> Sadece tekstile falan da muhtaç değiliz. E, <clears throat> aynı zamanda bu bütün bu çatışmalar tedarik zincirlerinde yakın bölgelerden tedarik etmenin önemini ortaya çıktı. Yani daha adam Çin'den, Vietnam'dan, işte ne bileyim Brezilya'dan gelip Avrupa'ya mal satıyordu ama hem Covid dönemi gösterdi hem de şimdi bu savaşlar gösteriyor ki yakın dönemdeki tedarikçiler yakın bölgelerdeki biraz daha pahalıya satmış olsa bile daha güvenliklidir. Türkiye açısından bu önemli bir şey. Türkiye böylece çok yakın bölgelerine, Avrupa pazarına, e, hakeza Orta Doğu pazarına eğer daha düzgün bir pazar olursa büyük e, şeyler yapabilir, yani satışlar yapabilir. E, onun için de e, döviz kurunu falan anlamsız da düşürmesine, e, yani daha doğrusu kuru yükseltmesine e, Yani döviz kurunu T L'ye indirmesine falan gerek de kalmaz yani.
E, hocam bazı sektör temsilcileri de yeni bir ekonomik koridorun oluşabileceğini söylüyor bu İsrail ve İran savaşı dolayısıyla. Yani alternatif ekonomik koridorun oluşacağını Hindistan, Avrupa ve Orta Doğu.
İşte o demin söylediğim kuşak yola bir alternatif çıkarmaya çalışıyorlar. Çünkü Çin'in e, kuşak yolunu bloke etmek hı hı. tek başına çözüm değil. Tamam, o yolu kapattın ama sen e, işte, hı?
Sizce alternatif bir yol mümkün mü?
E, mümkün ama işte bunlar böyle e, ticareti belirleyen önemli ana eksenler e, e, hem jeopolitik güç dengeleriyle belirlenir, hem e, ekonomik güç dengeleriyle belirlenir, hem de önemli bir e, muazzam bir yatırım gerektirir. E, o muazzam yatırım için uzun zamandır yapıyor. Yani bugün işte e, pat diye işte Hindistan üzerinden o zaman gidelim, yeni Çin Hindistan olsun e, falan, e, işte Vietnam artı Hindistan vesaire. E, bunlar güzel şeyler e, kağıt üstünde ama hani e, e, bir anda işte ben alternatif yolu böyle yaptım demekle o yol oluşmuş olmuyor. Yani <clears throat> ne bileyim on altıncı yüzyılda e, Vasco da Gama ile falan beraber o Ümit Burnu üzerinden bir yol, deniz yolu kurulmasıyla bütün dünya dengesi değişti. Hatta Osmanlı kötü bir duruma öyle girdi. Değil mi? Yani şimdi şöyle denilemiyor. Ya biz onun yerine başka bir yol koyalım. O kolay olan bir şey değil. Veya geçmişte Tang Hanedanı döneminde işte sekizinci yüzyılda vesaire falan orada işte İpek yolu kaldıralım da Mipek yolu kuralım, daha kuzeyden geçsin falan. Öyle bir şey yok. Yani bunlar öyle canım istedi oldu şeklinde yapılabilecek şeyler değil. Ama e, günümüz teknolojisiyle beraber yani Hindistan üzerinden yeni bir yol e, denenmeye çalışılacaktır. E, ama dediğim gibi yani e, Çin'i yokmuş gibi davranmak, yani Çin, e, çünkü şöyle söyleyeyim özetle. Yani bu savaş, İran'la olan savaş aslında Çin'le olan savaşın e, peşrevi. Çin'le savaşılmak için İran'la hesaplaşılıyor. Öyle söyleyeyim. Yani İran rejiminin değiştirilmesi Çin'le nihai hesaplaşma için gerekli. E, ve bu aşağı yukarı kırk elli yıldır Amerika'nın ve Batı blokunun özellikle e, ama başta Amerika'nın hesapladığı ve planladığı bir şey. E, zaman zaman bunları yerine getiremedi. E, gecikmeler oldu ama ilk fırsatta da tekrar aynı senaryosuna geri dönüyor. Dolayısıyla e, bu yol, alternatif yol meselesi de işte oradaki savaşın unsurlarından bir tanesi.
Peki hocam çok teşekkür ederiz fikirleriniz için. Paranizden bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.